Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat. Business Channel'dasınız. Master Plan programındasınız. Master Plan'da Doçent Doktor Mehmet Patmano'yu konuk ediyoruz. Bugün fıtık konuşacağız. Fıtık nedir, ne değildir? Nerede fıtık olur, niye olur, ne zaman olur, olur mu, olmaz mı? Herkes fıtık sahibi midir, farkında mıdır? Hani bazen bir yerleriniz ağrır ya da bir yerleriniz tutulur. Kimileri der ki fıtık bu, kimileri der ki yok işte boynu tutulmuş ama farkında olmadığımız fıtıklar da var insan vücudunda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Böyle farkında olmadığımız fıtıklarımız var mı bizim?
Tabii ki semptom şikayet vermeden duran ufak fıtıklar olabilir.
Sonradan başımıza dert açtığı zaman. Mesela şimdi ben boynumu çevirirken vücudumla dönüyorum. Fark ettiniz mi bilmiyorum.
Evet.
Şimdi bende fıtık olma olasılığı var mı? Ben, boyun düzleşmesi diye bir şey var biliyorum.
Olabilir. Evet. Fıtık boyunda da olabiliyor tabii.
Olabilir.
Belde, boyunda yine fıtıklar olabiliyor.
Her yer. Yani eklemin olduğu her yerde fıtık olabilir mi diyorsun?
Eklem diye söylemeyelim. Yani bizim o daha çok işte boyun ve belde eklemle alakalı olan daha çok beyin cerrahisiyle alakalı.
Peki o zaman fıtığı anlatalım. Fıtık nedir?
Fıtık dediğimiz şey
Ya da ne değildir?
normal anatomik yapı dışında bozulmalar sonucunda dokuların, organların olduğu yerden farklı bir yere kayması diyelim. İşte atıyorum kayması, yer değiştirmesi.
Kayması.
İşte boyundan girdik, boyun veya belde işte orada omurgalar arasında boşluktan vesaire baloncuklamalar, kaymalar olup işte sinire bası vesaire yapıp,
Kıkırdakların kayması ya da kıkırdakların parçalanması.
evet, ona bağlı sinir basısına bağlı şikayetler olabiliyor ama biz genel cerrahi açısından bizim en sık gördüğümüz fıtıklar işte en sık kasıkta görürüz. İnguinal herni dediğimiz kasık fıtıkları. Yine göbekte fıtıklar olabiliyor. Geçirilmiş ameliyatlardan sonra ameliyat yeri fıtıkları. Mesela yine mide fıtığı bizim genel cerrahi ile alakalı. Özellikle ilerleyen yaşlarla beraber o yemek borusuyla beraber diyafram kasının arasında genişleme olunca mide yukarıya doğru fıtıklaşabiliyor. Buralarda fıtık görebiliyoruz.
Fıtığı teşhis edebilmek için ne gibi belirtileri var? Yani bir şeye fıtık denmesi için vatandaş olarak soruyorum. Yani hekim olarak hemen tespit edersiniz de ben işte herhangi bir arızayı gördüğüm zaman o arızanın sonucunda bu fıtıktır zannına, sanısına kapılmam için net belirtiler olması lazım.
Bize en sık gelen şikayet veya belirti olarak söyleyecek olursak şişlik ve ağrı. Özellikle işte kasıkta veya göbekte, ameliyat yerinde şişlik, ağrı, yürüyünce eforlu olan ağrılar. Hastaların bize daha çok başvuruları bu şekilde oluyor.
Ondan sonra doktora gittiğiniz zaman da bu fıtıktır.
Biz muayene ediyoruz. Eğer muayenede yine şüpheli bir şey varsa o zaman ultrason veya tomografi çekmek gerekebilir.
Evet. Hocam şu kasık fıtığını anlatın bize. Nasıl oluşur? Niye oluşur? Sebebi nedir?
Kasık fıtığı inguinal bölge dediğimiz tam bacakla gövdenin birleştiği bölgede olan fıtıkları kapsıyor. Neden olur? Daha çok erkeklerde görüyoruz zaten. Kadınlara göre
Ağrı mı oluşur orada?
ağrı ve şişlik oluşur.
Şişlik oluşur.
Neden oluyor?
Yani gövdeyle ayakların birleştiği, yani apış arası mı diyoruz biz oraya?
Yani ayakta göstersem daha iyi olabilir belki.
Olur o tabii.
Aslında tam bu bölge.
Ha orası.
Evet.
Ha aşağısı değil yani. Tam anladım.
Yok, aşağısı değil.
O mesela şeyle karıştırılır mı? Apandisle falan karıştırılır mı?
Yani sağ tarafta apandisin ağrısı aşağı doğru vurursa ağrı açısından karıştırır ama apandiste bir şişlik falan olmaz. Daha çok gelişleri şişlikle olur. Hareketli olan ağrı olabilir. Apandiste normal zamanda da ağrı olur. O yüzden çok karışması beklediğimiz bir şey değil aslında.
Tamam. Yani bu sağda ya da solda olması kasık fıtığına delalettir diyorsunuz.
Evet.
Peki bu kişi bununla yaşayabilir mi yoksa hemen doktora mı gitmesi gerekiyor?
Yaşayabilir mi? Yaşayabilir ama
Şiddetlenir mi daha doğrusu, ağrı artar mı daha sonra?
ağrı artabilir. En büyük sıkıntı fıtıklar tedavi edilmezse halk arasında boğulmuş fıtık olarak söylediğimiz o fıtık dediğimiz şey oradaki bir anatomik boşluk gibi aslında. Oraya işte karın içi yağ, bağırsak vesaire girebilir. Bu bağırsak girip geri çıkmayacak olursa beslenmesi bozulup orada çürüyebilir. O zaman acil ameliyat olmak bile gerekebilir.
Çürüyebilir. Bağırsak girerse kopar. Patlar değil mi?
O yüzden acilleşebilir.
Doğru mu?
O yüzden fıtığı zamanında tedavi edip o ameliyat olmak lazım.
Çünkü bağırsak dokusu şey değil mi hocam? Yani nekroz olduktan sonra patlamaya müsait hale geliyor.
Tabii ki. O çürüme dediğimiz nekroz olduğu zaman delinebilir.
Evet.
Bu sefer işte bağırsak içeriği karına bulaşır vesaire. Ufak yani belki basit diye söyleyebileceğimiz bir fıtık bile çok büyük boyutlara ulaşabilir.
Orada çok rezil bir durum oluşuyor değil mi? İçeri düşünebiliyor musun?
Maalesef.
Nasıl temizleniyor hocam? Hiç böyle bir vaka rastladı mı siz?
Tabii. Yani bazen sadece o bağırsağın kısmını çıkarmak yeter. Ucuca tekrar bağırsağı birleştiririz. Oraları yıkarız, temizleriz ama bazen içerisi çok kirli olduğu zaman bağırsağı birleştirince o dikişler riske gireceği için bağırsağı karın duvarına almak bile gerekebilir. Maalesef. Yani
Bu mesela genelde apandis patlamalarında oluyor galiba. Doğru mu hocam?
evet, apandis patladığında işte vücut eğer onu sınırlayamazsa karın içerisinde enfeksiyon, apse.
Apandis patlamalarında mesela şey nedir? Süre nedir? Sınır nedir?
Yani genellikle kitabi olarak belirtilen 36 saat gibi.
36 saat.
Ama bu hiçbir zaman 2-2 daha 4 etmedi gibi.
Evet. <laughs> Evet.
Kimisinde belki vücut onu sınırlayıp patlamasını engelleyebiliyor.
Fıtığı önleme şansımız var mı? Mesela özellikle kasık fıtığını mesela.
Önleme değil de dikkat edebiliriz. Yani fıtık ne zaman nasıl oluyor? İşte farkında olmadan ağır bir yük kaldırdığımızda o kasıktaki özellikle erkeklerde çok görülmesinin sebebi
Bu haltercilerin kuşak takmalarının sebebi bu galiba, değil mi?
o hem beli korumak adına hem de yine karını korumak adına. Erkeklerde o testisin göçü boyunca o skrotum dediğimiz aşağı inerken orada bir haliyle bir boşluk oluşuyor. Oralardan çocuklarda bile bu fıtıklar olabiliyor. Erişkinlerde yine aynı bölge zayıf bölge. Oralardan karın içerisindeki basınç arttığı zaman işte ağır yük kaldırma olur. Bu bazen işte mekik çekerken olur. Bazen basit bir öksürükte bile atıyorum. Geçenlerde hatta bizim genel cerrah arkadaşın eşinin <laughs> başına gelmiş.
Öksürük.
Arkadaş şehir dışındaymış. Eşi aramış. Demiş ki biraz önce bir öksürük tuttu, kasığımda bir anda bir şişlik oldu demiş. Bir anda olabiliyor yani bu fıtık dediğimiz şey. O an orası zayıf olup bir anda karın içerisindeki basınç arttığı zaman patlak verebiliyor.
O bağırsakları tutan bir şey var, bir yapı var bildiğim kadarıyla, bir cidar, karın zarı, evet.
Yani karın zarı dediğimiz periton dediğimiz karın zarı.
O açıldığı zaman ondan mesela bağırsağın dışarı sarkması, o da fıtığa girer, değil mi?
Evet, o boşluktan işte bağırsak periton dediğimiz o karın zarıyla beraber bombeleşiyor.
Siz ne yapıyorsunuz? Orada zarı tekrar dikiyorsunuz.
Orayı dikip üzerine de genellikle yama dediğimiz yapay mesh koyuyoruz.
Bu
Yani bir nevi orayı daha kuvvetlendirmesi için.
yani oradan tekrar delinmeye müsait o zaman, değil mi?
Tabii sonuçta orijinal. <laughs> Ben hastalara hep şey diyorum.
Peki o diyafram şey mi? Kendini tamamlayabilecek güçte bir diyafram mı?
Diyafram, periton.
Yani periton. İşte diyafram dediğime bakmayın.
Periton ince bir yapı. Kendini tamamlar mı? Yani diktikten sonra kendisini tamamlar ama çok sağlam olmaz. O yüzden oraya genellikle işte yamayla daha sağlamlaştırıyoruz.
Sağlam olmaz. Hocam kendinizi biraz terzi gibi hissediyor musunuz bu dikişlerde?
Yani çok öyle
Ama özel dikişleriniz var sizin. Yani bir de yani belki her şey travmadan sonraki dikişler de önemli ya da işte organları birleştirirken.
tabii ki o özellikle organları birleştirirken o bağırsaklardaki dikişler falan hayati önem taşıyor aslında. O dikişlerde en ufak bir kaçakta işte karın içerisinde enfeksiyon yayılmaları, normalde bağırsağı birbirine birleştirmişken bağırsağı karın duvarını almak gerekebiliyor. Yine ameliyat yeri fıtığından biraz önce bahsettik. İşte o ameliyat sonrasında biterken o kapatma esnasında özen gösterilmezse, uygun kalınlıkta ip kullanılmazsa işte bu sefer ameliyat yeri fıtıkları oluşabiliyor.
Oradaki iple kullanılan ipler kalıcı ip mi yoksa şey mi? Geçici ip mi?
Kendinden eriyor ama öyle hemen yakın zamanda eriyen ipler değil.
Eriyen. Eriyen bir şey değil. Mesela bu laserla dikişler var. Onlar sağlıklı şeyler mi?
Halk arasında lazer dikiş denilen.
Evet.
Ya orada da normalde aslında biz iplikle dikiyoruz da alınacak bir dikiş olup dikiş görünmediği için halk lazer dikiş olarak adlandırıyor. Yani orada aslında biz karın iç zarını kalın olan kısmı onunla dikmiyoruz. Yani orayı dikiyoruz. En son cilt kapatma kısmını alınacak dikişle değil de gizli dikişle atıyoruz. Sadece dikiş alınmıyor. Yara iyileşmesi açısından kozmetik olarak aslında iyi bir sonuç ortaya çıkıyor.
Oradaki lazer dediğiniz şey aslına bakarsanız biraz da damarları işte yakarak damarları kapatması filan anlamında konforlu oluyor galiba.
Yani bir lazer kullanmıyoruz <laughs> aslında.
Kullanmıyorsun. Anladım. Anladım. Daha önceki hekimlerle konuşmamdan kalan bilgileri söylüyorum ben size. O yüzden.
Yani rutinde karnı açarken kimse lazer kullanmıyor.
Hayır, bağlarken, dikerken vesaire yaparken
Ha, o kullandığımız aletler var tabii. Onlar evet.
onu soruyorum. Peki, fıtık belirtileri nelerdir diye bir soru var. Neden şüphelenmeliyiz? Bu fıtıktır değil ya da değil. Mesela şimdi arkadaşınızın eşi demiş ki benim göbeğimde şişlik oldu öksürdükten sonra. Belli ki vücut içi basıncını artırdı, oradaki zarı patlattı. İşte bağırsak da ortaya çıktı, orada da şişkinlik oluştu. Yani bunu ancak bir hekim teşhis edebilir ama kişi teşhis edebilir mi? Yani
Kişi özellikle işte kasık bölgesinde ağrı, şişliği de bazen elleriyle kendilerini muayene ettikleri zaman fark edebiliyorlar. Veya işte o testisin göçü boyunca kanalın yanından fıtık olduğu zaman o işte skrotuma doğru büyüyor. İşte skrotumda şişlik, ağrılar olabiliyor. Kişi bunu kendisi fark edebiliyor. Daha sonra da bir hekim muayenesi, bazen de radyolojik olarak ultrasonla vesaire bunu teyit etmek gerekebiliyor.
ultrason en belirgin teşhis değil mi? Doğru mu?
Kasık fıtıkları ve göbek fıtıkları için öyle. Ama işte ameliyat yeri fıtığı, kesi fıtıklarında bazen ultrason da onu net ayırt edemeyebilir. O zaman tomografi çekmek gerekebilir ama primer ilk başta ultrasonla çoğunu halledebiliyoruz.
Peki, göbek fıtığı.
Göbek fıtığı özellikle kadınlarda çok görülüyor. Sebebi de o göbekteki zayıf bölgenin gebelik esnasında karın içerisindeki basınç artmasıyla ortaya çıkabiliyor. Yine benzer şikayetlerle geliyorlar aslında. Göbekte şişlik, ağrı. Genel fıtıkların aslında kesi fıtığıdır, kasık fıtığı, göbek fıtığı hepsinde şikayetler ortak.
Orta.
Özellikle yürüyünce eforlu olan ağrılar, şişlik en sık başvuru şikayetleri.
Mesela şimdi diyelim ki fıtık olduğunu tahmin etti ya da hekim dedi ki sen fıtık olmuşsun. O göbeğin kasındaki şişlikten bu net anlaşıldı. Sana da bir ameliyat tarihi vereceğiz. Diyelim ki devlet hastanesinde olacaksın. 3 ay sonra tarih verildi. 3 ay boyunca o kişi o fıtıkla nasıl baş edecek?
Nasıl baş edecek?
İkide bir çıktığı zaman geriye doğru mu itecek hocam?
Hasta evde çıktığı zaman itmesini istiyoruz. Çünkü olur da oraya bağırsak falan girecek olursa dışarıda kalmasını istemiyoruz.
Bu aciliyet olarak birinci dereceden acil bir ameliyat mıdır?
Eğer oraya şişlik olur, içeriye giremezse o zaman acil ameliyattır.
Acil ameliyat.
Çünkü o bağırsağa beslenme bozulabilir, her an riske girebilir. O yüzden o zaman acil ameliyat olması gerekir.
Genelde bizim tabiplerimiz ya da doktorlarımız bunun şeyine acil olarak mı bakıyorlar yoksa genel olarak mı bakıyorlar?
Eğer normal girip çıkıyorsa onlara normal gün veriyoruz. Ama şişlik oldu, içeriye girmiyor, ağrısı var. Bağırsakta da tıkanıklığa yol açtı, işte bulantı, kusma, gaz büyük abdest yapmadı, sıkıntılar falan varsa o zaman acil ameliyat olması gerekebilir.
Acil ameliyat olması gerekiyor. Peki tedavisini nasıl yapıyorsunuz hocam? Ameliyatın dışında var mı?
Fıtığın tedavisi cerrahi. Cerrahi dışında, ameliyat dışında bir tedavisi yok açıkçası.
Altın kural o yani diyorsun.
Altın kural, altın standart cerrahi. Bazen işte kasık bağı veya kuşak gibi şeyler önerilebiliyor. Onların tedavi edici bir şeyi yok. Sadece biraz yani günü geçiştirip büyümesini engelleyebilir ama eş zamanlı da oradaki dokular
Sadece günü geçiştiriyor herhalde. Büyümek söz konusu değil mi? Yırtığın açılması.
tabii. Evet.
O zaman bağırsağın bir kısmı çıkıyor yani o zaman ortaya.
Bazen fıtığın içerisinde tüm böyle bağırsağın 15-20 santimlik yerini fıtığın içerisinden çıkardığımız oluyor. Fıtık büyüdükçe bu riskler artıyor.
Peki ameliyat laparoskopik mi? Yoksa açık ameliyat mı?
Burada geleneksel diyebileceğimiz açık ameliyat da yapabiliriz. Laparoskopik ameliyat da yapabiliriz. Hem kasık fıtığında hem göbek fıtığında hem de yine kesi fıtıklarında. Burada biraz tabii cerrahın deneyimi önemli. Hastanın isteği önemli. İki taraflı fıtıklarda falan genellikle laparoskopik cerrahi daha öncelikli tercih ediyoruz. Tek taraflı olduğunda birbirine illaki üstün yanları var ama biraz kişi tercihi de önemli. Geçenlerde bir uzaktan bir tanıdık geldi. Laparoskopik ameliyat yapmaya ikna edemedim. Hocam sen beni dedi.
Niye güvenmiyor musun size?
Eski usul dedi. Ben öyle daha sağlam olacağını düşünüyorum dedi. Sen beni açık ameliyat et. Ben ağrısını çekerim dedi.
Hangisinde? Tabii laparoskopikte de daha konforlu galiba değil mi?
Laparoskopik tabii açığa göre daha konforlu.
Küçük bir kesi olduğu için.
İyileşme süreci, ayağa kalkması, işe dönüşü, ağrıları daha az oluyor.
Bu sezaryandaki gibi gene kum torbaları falan koyuyorlar mı hocam?
Rutinde öyle bir uygulama yok. Açık ameliyat yok.
Açığından bahsediyorum tabii.
Açıkta da yine aşağı yukarı bir 10 santimlik falan bir kesi oluyor. Haliyle kesi daha büyük olduğu için otururken kalkarken ağrılar daha fazla oluyor. Ameliyat sonrası işte atıyorum ilk bir haftaki ağrı düzeyi açıkta biraz daha fazla. Laparoskopikte sonuçta 3 tane delikten yapıyoruz. En büyüğü 2 santimlik 3 tane delik. Haliyle de hareketler, ağrı vesaire daha az oluyor.
Ağrı az olduğu için ayağa kalkması daha çabuk oluyor. İşe dönüşü daha hızlı oluyor. Yoksa sağlamlık açısından
Kendinizi mesela en uzman hissettiğiniz hangisi? Açık mı yoksa şey mi, laparoskopik mi? Ya alıştınız mesela laparoskopik daha yeni bir yöntem.
yok. Tabii yeni ama yani ben de yaklaşık 6-7 yıldır laparoskopik ameliyat yapıyorum.
Tamam. Yani yeni derken yani bir 40 senelik, 50 senelik, 100 senelik geçmişi yok yani, o anlamda söylüyorum.
Tabii yok. Ama uzun yıllardır yapan birinin elinde kapalı veya açığın tekrarlama açısından çok birbirine üstünlüğü yok açıkçası. O yüzden biraz
Ya hocam şimdi Da Vinci diye bir şey çıktı biliyorsunuz.
evet, robotik.
Robotik adam Japonya'daki profesör biri ameliyata giriyor ve robotla yapıyor yani. Tam onun başına bir tane uzman olması lazım. Çünkü internet koparsa gitti.
An ve an bir bağlantı kopup sıkıntı çıkarsa diye.
<laughs> Bizim ülkemizde de internetin kopması mümkün yani. <laughs> Ya da elektrik kesilir.
Olabilir. Evet.
UPS devreye girmez. Ya, trajikomik şeyler biliyor musunuz?
Bizde olası şey. Yani olmaz inşallah diye.
<laughs> Yani bazen yani ağlanacak halimize gülüyoruz ama maalesef öyle. Şu kesi fıtığı, ameliyat yeri fıtığı ya da diğer adıyla. Onlar nedir? Nasıl oluşuyor? Yaygın bir şey midir? Genelde hangi ameliyatlarda mesela kesi fıtığı şeyi oluşur?
Yaygın
Kesi fıtığı.
kesim özellikle karın ameliyatlarında açık ameliyatlardan sonra daha çok görüyoruz. Neredeyse ameliyatların %5-10'unda böyle bir risk var. Özellikle ameliyattan sonraki ilk bir yıl iyi dikkat edilmezse bu buralarda yırtılmalar, fıtık oluşabiliyor.
O fıtık dediğiniz oradaki kasıt ne? Fıtıktan kasıt ne? Yani ne, hangi bir koruma şeyi var, kılıfı var, onun içinde bir şey mi çıkıyor? Yoksa fıtıktan oradaki kastettiğiniz şey nedir?
Orada şimdi buradan karından açtığımız zaman kat kat biz orayı tekrar kapatıyoruz. Oradaki katlardan biri açılıp orada bir delik oluşup oradan işte bağırsak veya karın içi yağı vesaire çıkıp ağrı, şişlik yaptığı zaman bu fıtık olmuş oluyor.
Anladım. Öyle bir şey diyorsunuz.
Evet.
Anladım.
Bunu işte ameliyattan sonraki ilk bir yılda sık görüyoruz. Ameliyattan sonra yara yerindeki enfeksiyonlar falan bunun oluşma ihtimalini artırıyor.
Sebep ne oluşturuyor?
Ameliyat sonrası yine efor gerektiren işlerle ağır şeyler kaldıran hastalarda falan bunlar daha sık olabiliyor.
Yani mesela diyelim ki vücudun ön bölgesinde daha çok karın ve kasıklara yakın bölgelerden ameliyat olanlar bir yıl ya da 2 yıl böyle bir süre var mıdır bilmiyorum. Neye dikkat etmeliler? Eforsuz şeyleri mi yapmalılar?
Ya özellikle kilolu hastalarda bunu daha fazla görüyoruz. Hasta kilolu ameliyat Alanı da genişse onlara ben 6 ay bir korse kullanmalarını öneriyorum. İşte öksürürken yara yerlerini desteklemelerini, ağır şeyler kaldırmamalarını, işte atıyorum namaz kılıyorlarsa oturarak kılmalarını istiyoruz. Özellikle ilk bir ay ki karın içerisindeki basınç artıp da o zayıf olan bölgeyi tek yırtmasın diye.
Hocam daha özel bir şey soracağım. Diyelim ki kişi kabız. Ülkede, Türkiye'de çok kabız problemi çeken insanlar var. Ve o yüzden probiyotik yoğurtlar çıktı biliyorsunuz ya da işte tüketilecek malzemeler çıktı. Kabızlık fıtık yapar mı?
Yapar.
Fıtığı tetikler mi?
Özellikle fıtığı tetikler, kabızlıkta yine karın içi basınç artıyor. İşte dışkılama esnasında ıkınmaya bağlı karın içi basınç artıyor. O esnada kasık fıtıkları görülebilir. Yine atıyorum göbek zayıf yer, oradan fıtık olabilir. Veya ameliyat olmuş bir hastada ameliyat yerinde yırtılmalar olabilir. İşte olabildiğince dikiş patlaması olabilir.
Dikiş patlaması diyoruz ona.
Olabildiğince kabızlıktan kaçınmak gerekiyor. Yani normal zamanda da kaçmak lazım ama özellikle ameliyattan sonra bazen bu bağırsaklarda ameliyat sonrası biz tıkanıklıklar görürüz.
Tabii.
O tıkanıklıkta da işte bağırsak çalışmayınca şişer. Karın içerisindeki basınç artar. O yine kesi fıtığı için bir risk faktörü.
Evet. Sorularımızın arasında yoktu da aklıma geldi. Yani mantık olarak insanın aklına o geliyor yani. Değil mi? Peki, yine sorulardan bir tanesi açık ve kapalı fıtık ameliyatı farkı nedir demiştim. Bunu zaten konuştuk.
Biraz konuştuk.
Fıtıkla ilgili aslına bakarsanız aklıma gelen pek fazla soru yok. Yani 3 aşağı 5 yukarı hemen hemen hepsini öğrenmiş olduk. Final cümlenizi alayım. Yani mesaj olabilecek şeyi.
Fıtık için mi? <laughs>
Fıtık için mesela ama işte bir tanesi şey, kabız olmaktan kaçının. Potansiyel yani fıtık olabilirsiniz.
Evet.
Doğru mu?
Öyle.
Ya da çok eforlu sporlarda da olabilir galiba değil mi hocam?
Tabii mekik çekerken o karın içi basınç artışına bağlı kasık fıtığı olabilir.
Tabii mekik çekerken.
Ki bu gençlerde bile olabiliyor yani. Yaşlı olmaya gerek yok.
Orada bir yaş sınırı var mı peki?
Yok. Yaşla beraber artıyor ama. Çünkü doku esnekliği bozuluyor muhtemelen.
Hocam aktif spor yaparken soluksuz 500 tane mekik çekerdim. Şimdi kendi kendime söylüyorum. Diyorum ki ya vücudumu ne kadar zorlamışım. Belki o sırada o gençlikte anlamıyorsunuz ama spora başladığınız zaman mesela top oynarken, futbol, bilmiyorum halı saha maçı yapıyor musunuz filan.
Ben yok, futbolla çok aram yok.
Şimdi benim yaşım belli. Karşımda da 25 yaşında çocuk var ya da 22 yaşında çocuk var. Onunla mücadeleye gidersen bir yerde <laughs> tökezlersin yani sonuçta. Çünkü onun mekanizması çok genç ve çok aktif.
Hem öyle bir de halı sahada bence en büyük sıkıntı Halı sahaya giden grup aslında spor yaptığını düşünüyor ama sadece haftada bir gün gidip orada bir saat top oynamakla spor yapılmıyor. Bir de öncesinde zaten doğru düzgün bir ısınma hareketi yapılmıyor, bir şey olmuyor. Gidiyor üzerini değiştiriyor, hemen çıkıyor koşmaya başlıyor. Zemin zaten çok iyi değil. İşte sakatlıklara meyil falan halı sahada çok fazla oluyor açıkçası.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Final cümlenizi alalım dedim ama başka şeyler konuşalım.
Başka şeyler konuştuk.
Haftaya inşallah neler konuşacağız bilmiyorum ama
Bakalım bir program yapalım.
bir program yapalım. Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.